Nehir, nereye gidiyoruz anneciğim?
Ha. Adıyaman'a.
<laughs> Otobüs nerede ya? Geldi mi otobüsümüz?
Bilmiyorum. Galiba.
Ah, geldi mi acaba?
Evet gelmiş.
Hii, Nehir, otobüs gidiyor.
Otobüsümüz gidiyor.
Aa, bizi almadan gidiyor otobüs. Nehir.
Evet.
Kaçırdık otobüsü. Ne olacak şimdi?
Evet. Bilmiyorum.
Aa, gidiyor. İnanmıyorum. Durdurmamız lazım bu otobüsü. Gitti. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Bizim otobüs değil kızım o ya. Bizimki burada bak bak burada.
Şu kırmızılı mı?
Evet bak bu kırmızılı.
Hı.
<laughs> Nehir ya. Korktun ama sanki anneciğim.
Evet çok korktum.
<laughs> O değil tabii ki. Bekliyoruz bakalım. Hareket etmiyor henüz. Değil mi?
Evet hareket edince binmeye başlayacak işte.
<laughs> Evet anneciğim.